Efendimiz kıyametten, mahşerde olacak bir şeyden anlatıyor bize. Hani bu şefaati inkar edenler var ya, şefaat yok, şefaat edilmeyecek, şunlar bunlar diyenler var ya hani cahil profesörler. Şimdi o gün şefaat yoktur diyen, o şefaat yoktur diyen adamları bu işte şimdi anlatacağım günde görmeyi çok istiyorum. Belki cehenneme atacak Allah bizi ama Rabbim bana Efendimiz'i aşağılarca, küçümserce şefaat yok diyenleri o gün bana göstersin. Sadece onlara gördün mü ya demek istiyorum. Bak Efendimiz ne anlatıyor. Yecme'ullahu Tebareke ve Teala'n nase. Yüce Rabbimiz bütün insanları toparlayacak. Mahşeri anlatıyor şimdi. Mahşer. İnsanlar cennete doğru yaklaştırılır. Cennet, cehennem hepsi orada. İnsanlar toplanır, <clears throat> cennete girecekler. Artık az bir şey kalmış. Sonra onlar, o insanlar giderler Adem Aleyhisselam'a. Adem Aleyhisselam kim? İlk insan. Ona giderler, derler ki ya ebana, ey babamız. Bizim ilk babamız Adem Aleyhisselam. Ey babamız, isteftih lenel cennet. Ya Allah'a dua et de Allah şu cennetin kapısını açsın da girelim artık. Çünkü mahşerin dehşeti çok kötü. İnsanlar öyle bir halde olacaklar ki mahşerde biz olacağız ha. Biz olacağız. Başkasını anlatmıyorum. Film seyreder gibi bakma. Biz orada olacağız. Peygamberler de orada olacak. Alimler de orada olacak. Evliyalar da orada olacak. Herkes orada olacak. Öyle bir sıkıntı olacak ki insanlar artık diyecek ki ya Rabbi artık bizi al şuradan. Cennetse cennet, cehennemse cehennem, yeter ki kurtar. İçinde bulunduğumuz durum bize çok ağır gelecek. Yüzlerce yıl orada bekletecek Allah çünkü. Biz şimdi kısa anlatıyoruz bunu. <coughs> Adem edecek de diyeceğiz ki Hazreti Adem'e, ya Adem hadi dua et de bu cennetin kapısını açsın. Adem Aleyhisselam da bize cevap verecek. وَهَلْ أَخْرَجَكُمْ مِنَ الْجَنَّةِ اِلَّا خَطِيئَةُ أَب۪يكُمْ. Sizin cennetten çıkarılmanıza bu babanızın hatası sebep olmadı mı? Benden ne istiyorsunuz diyor yani. Ben zaten günahkarım. Eğer ben hata yapmasaydım cennette yaşayacaktık. Sizi benim hatam cennetten çıkardı. Ben şimdi Allah'a nasıl aç bu cennetin kapısını derim. Bu işin ehli ben değilim. Siz oğlum olan İbrahim'e gidin diyor. Bunu ben isteyemem Allah'tan. Bak İbrahim Aleyhisselam'a gidiyorlar. Diyorlar ki ey İbrahim, senin adını Halil koydu Allah. Senin adını Halil koydu. Benim de adım Halil. Ama benimkini babam koydu yani. Bir işe yaramıyor. İbrahim Aleyhisselam'ınkini Allah koydu. Halil'im dedi. Halil ne demek? Dostum demek. Dostum demek. Sen Allah'ın dostusun. Hadi dua et de şu cennetin kapıları açılsın girelim. Ah diyor, ben Allah'ın eskiden dostuydum dünyadayken. Çok geride kaldı o işler. Ben bunu yapamam diyor. Siz yürüyün Musa'ya gidin diyor.
Herkes Hazreti Musa'ya bak, o mahşer kalabalığı komple hareket edecek böyle. Musa Aleyhisselam'ın huzuruna gideceğiz. Diyecek ki ya Musa bir dua et şu kapı açılsın. Diyecek ki ben işlememem gereken bir hata işledim. Bunu istemeye yüzüm yok. Siz İsa'ya gidin. Herkes İsa Aleyhisselam'a gidecek. İsa Aleyhisselam diyecek ki siz bana niye geldiniz? Siz Allah'ın Habibi olan, sevgilisi olan Muhammed Mustafa'ya gidin. O ister bunu. Allah da yaparsa yaparsa bir tek onun hatırına yapar diyor. Bak hadis okuyorum. Bu kitap 700 yıllık bir kitaptan okuyorum. Uydurma değil bu. İnkar edenlere söylüyorum yani. Herkes Muhammed Aleyhisselam'a gidecek, peygamberimize. Ya Resulallah dua et de Allah'a şu kapıları açsın artık. İşte Efendimiz ondan sonra ben geleceğim, bana da Allah izin verecek, şefaat etme izni verecek. Ha bu da kendi sözü, benim sözüm değil, peygamberimizin sözü. Gelecek ve bana izin verilecek. Ve turselul emanetu ve rahimu feyekumani. Allah emanetleri getirecek. Emanetleri ve sıla-i rahimi Sırat Köprüsü'nün sağına ve soluna bırakacak. Orada emanetler var işte. Mümin emin olur ya, doğruluk ve akrabayı görüp gözetmeyi oraya getirip Sırat Köprüsü'nün sağına ve soluna bırakacak. Feyemurru evvelüküm kel berki. O köprüden, Sırat Köprüsü'nden ilk geçenler şimşek gibi geçecekler. Şimşek. O kadar hızlı. Sahabi diyor ki ya Resulallah nasıl demek o, ne demek o şimşek gibi geçmek? Gözünün böyle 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 kırpılması kadar bir geçecek öbür tarafta cennette bulacak kendini. Başka bir kısım diyor koşarak geçecek. Rüzgar gibi geçecek. Ama bir kısım gelecek ki artık yürümeye hali yok. Ben ezan okunuyor diye daralttım şimdi. Yürümeye hali yok. Emekleyerek yürüyecek. Emekleyerek yürüyecek. Ve Sırat Köprüsü'nde görevlendirilmiş kancalar var. Kimisi o kancalara takılıp cehenneme düşecek. Kimisi takılacak ama düşmeyecek, yaralanacak, öyle geçecek cennete. Bak şimdi işte burada. Ve diyor ki Resulullah Aleyhisselam, Kaimun ve nebiyyüküm, sizin de peygamberiniz kim? Efendimiz Aleyhisselam. Ve nebiyyüküm kaimun ala sıratı, sizin de peygamberiniz Sırat Köprüsü'nün ortasına gelecek ve Allah'a yalvaracak. Sellim, sellim, sellim diye bütün ümmeti geçene kadar bağıracağım ben diyor. Allah'a dua edeceğim. Ne demek? Ya Rabbi ümmetime selamet ver, selamet ver diye sonuna kadar Sırat Köprüsü'nün ortasında bekleyip yalvaracağım Allah'a diyor. İşte şefaat bu. İşte o gün Allah bana o şefaat yok diyenleri göstersin. Tek istediğim bu Allah'tan. İşte biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Ümmetim diye diye cennete gidecek. Ya Rabbi ümmetimden son kişi cennete girmeden ben de girmeyeceğim diyecek. Allah bizi şefaatine nasip eylesin.